Aslında bizim görevimiz ya da yapmak da istediğimiz her daim işte şu anda ekrana gelen futbolun rakamları, sahada olanlar, kimin hangi güzel çalımı attığı, hangi güzel şutu çektiği, hangi güzel golü attığı, hangi güzel kurtarışı yaptığını konuşmak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bazen öyle bir ortam oluyor ki bunu bizi konuşturtmayan bir ortam oluyor.
Gerçekler başka oluyor. Evet.
Şimdi baktığında iki takım toplam 45 şut.
Evet.
Son 9 sezonda lig 6.'sı maç olarak.
Hı hı. Hı hı.
45 şut.
Maç öyle bir başladı ki Volkan. Yani ilk kaç 7-8 dakikada Adana Demirspor'un 6, Fenerbahçe'nin 3 şutu var.
Evet, yani böyle dakika başı şut oluyordu neredeyse ki zaten maça da 2 dakikada bir şut olarak yansımış durumda.
Evet. Evet.
İki tane oynamayı seven takım. Aslında Fenerbahçe ile Adana Demirspor ilk maçı da böyle olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
4-2 Fenerbahçe kazanmıştı.
Hı hı.
Futbol oynama niyeti olan iki takım olduğu için güzel bir sahne çıktı ortaya. Ha, bu kadar çok pozisyon verilir mi?
Hı hı.
Teknik adam olarak, teknik adam gözüyle bakarsan eleştirilecek birçok şey olabilir.
Hı hı.
Niye bu kadar savunmalar geniş alanlarda bırakılıyor falan gibi birçok şey söylenebilir. Teknik adam, yani mesleği bu olan
Hı hı.
hocalarımızın eleştireceği noktalar olabilir ama biz sonuçta futbol izleyicisiyiz.
Hı hı.
İzlediğimizden keyif almak istiyoruz. Hani bu maçta herhalde bu sezonun en güzel 2-3 maçından bir tanesidir diyebilirim.
Hı hı.
Yani birinci Fenerbahçe Adana Demirspor maçını da koyarım onların içine.
Hı hı.
Çok keyifli, çok güzel bir maç oldu. İki takımın oyuncu performansları, saha içinde bana kalırsa tamam sertlikler oldu vesaire ama hani birbirlerine olan tutumları ben çok öyle anti fair play durumlar görmedim oyuncular arasında veya hakeme karşı da çok böyle yönetim ayrı, hakeme karşı tutum da çok Türkiye standartlarının üzerindeydi.
Hı hı. Hı hı.
Hani Premier Lig seviyesinde bir maçtı her açıdan.
Hı hı.
Berabere bitti ama tabii ki berabere bitmesinde çok daha farklı bir faktör var.
Tabii ki. Evet.
Onu da konuşuruz.
İstersen Mert Hakan'ın golüyle başlayalım.
Başlayalım.
İptal edilen golüyle başlayalım.
Hı hı.
Çünkü orada anlaşılmayan bazı detaylar var.
Evet.
İstersen onu biraz detaylandıralım. Gri pozisyon olarak bir taraftan nitelendiriliyor. Bir taraftan da kural var. Yani yavaş oynattığın sürece bile acaba el var mı yok mu pozisyonda tam anlaşılamıyor. Öyle de bir durum var.
Evet. Ya bunu şöyle anlatayım ben. İşin kural boyutu önemli. Sonuçta bu oyun bir kural kitabıyla oynanıyor ve hakemler de bunu uygulamakla yükümlüler.
Evet. Hı hı.
Jaap Uilenberg bundan önceki mentor hoca, TFF'nin görevli olduğu hoca bize Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde geçtiğimiz sezon bir bilgilendirme toplantısı yapmıştı.
Gol olan pozisyonlarla alakalı yaptığı değerlendirme şuydu. Demişti ki bu oyunun ismi futbol, yani ayak topu.
Hı hı.
Ayak topunda ne yasak? Elle oynamak yasak. Topu kaleye sokan oyuncu. Yani bu oyunun meyvesi olan golü atan oyuncunun bilerek veya bilmeyerek, kazara veya kasti, golden hemen önce top eline değmemesi lazım diyor.
Hı hı. Evet.
Kural bunu söylüyor. Hatta ben Bahattin Hoca ile izledim. Bahattin Duran'la izledim maçı beraber. Bahattin Hoca diyor ki bunun bu sezon daha UEFA tarafından onlara gönderilen eğitim setleri var.
Hı hı.
O setlerde bir örnek pozisyon. Top oyuncunun eline değiyor. Tıpkı Mert Hakan gibi. Oyuncu topu Mert Hakan'dan çok daha fazla sürüyor. 8-10 metre sürüyor.
Hı hı.
Birkaç kez topa dokunuyor ondan sonra. Vuruyor, gol oluyor. İptal ediyor. Mesela şimdi insanların kafasında oturması için söylüyorum. Mert Hakan'ın top eline çarptı.
Hı hı.
Bu arada o kısım tartışılıyor. El var mı yok mu?
Evet.
Oraya girmiyorum. Yani el varmış gibi kabul ederek
Hı hı. Bir şekilde ele çarptığını farz ediyoruz.
kararın neden iptal olduğunu anlatacak şekilde bilgilendirme yapalım.
Evet.
Mert Hakan'ın eline çarptı top. Mert Hakan topu düzeltti. Son anda şut çekmekten vazgeçti. Yanındaki Batshuayi'ye çıkardı. Batshuayi vurdu. Aynı noktadan hemen yanına çıkardı. 30 santimlik bir pas verdi. Batshuayi vurdu. Gol oldu. Pozisyon gol.
Hı hı.
Ama Mert Hakan vurduğu için bu kural bir kere hani
Eli değen kişi vurduğu için.
evet, yani son oynayan adam hemen golü attıysa, immediately diyor İngilizcesinde, hemen golü attıysa, çabucak golü attıysa ve kazara dahi oynamış olsa golü iptal edeceksin diyor kural.
Hı hı. Hı hı. Kural bu.
Şimdi burada hani insanların kafasında ya elle oynamıyor kardeşim adam diyor herkes. Ben de dahil olmak üzere.
Evet. Evet.
Çünkü ben de kuralı bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Yalnız bu pozisyonun tam benzeri değil ama aynı kuraldan iptal olan bir gol daha var. Barış Alper Yılmaz'ın Kayseri'ye attığı gol.
Hı hı.
10. haftada. Yani Barış Alper'in de eli böyle, şimdi kamera beni gösteremiyor. Eli böyle kapalı.
Hı hı.
Dirseği yani aslında vücuduna yapışık, dirseğiyle atıyor ama dirseğiyle attığı için iptal oluyor.
Evet. Evet.
Kısacası kural bu. Ha, kuralı bana sorar, <laughs> benim fikrimi sorarsan bu kuralın varlığını tartışırım.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir. İki, el var mı? Ha, var. Neden hakemi çağırmadı? O sorunun da yanıtını verelim.
Evet.
Yani o da şu. Elinde net kanıt varsa Elinde net kanıt varsa, net ispat varsa çağırmadan, elle oynamalarda çağırmadan golü iptal edebiliyor VAR hakemi. Böyle bir yetkisi var. Tekrar ediyorum, kuralı anlatıyorum. Buradaki uygulama doğru yanlış onu tartışmıyorum. Buradaki uygulamada net kanıt var mı? Yani birçok hakem hocasını dinledik. Şimdi biz bu konuda eğitimli insanlar değiliz.
Evet.
Mesela Bülent Yıldırım, ben net bir kanıt göremiyorum. VAR'ın iptal etmesi yanlış diyor.
Evet.
Hemen karşısında oturan Deniz Çoban da diyor ki ben görüyorum elle oynamayı.
Evet.
Bence VAR'ın iptal etmesi doğru diyor. Şimdi yani o pozisyon kimine göre doğru, kimine göre yanlış.
Gri pozisyon. Evet.
Bence ama maçın kilit noktası orası değil.
Hı hı.
Bence maçın kilit noktası, tabii en çok infial yaratan kısım o. Biraz da insanların kuralı bilmemesiyle alakalı. En çok infial yaratan kısım o. Ama esas olan maalesef, bu arada yine hakemin verdikleriyle alakalı. Yani Adana Demirspor lehine verdiği İrfan Can'ın eli çok net, açık ve elle oynama var. Ve Altay Bayındır'ın pozisyonu da çok net bir şekilde penaltı. Hiç bunlar tartışmaya açık konular değil zaten. Zaten farkındaysan o pozisyonlar hiç tartışılmıyor bile.
Evet.
Ama tartışmaya açık olmayan iki tane daha pozisyon var.
Batshuayi ve Zajc diyorsun.
Batshuayi ve Samet.
Ha, Samet.
Belhanda'nın Samet'e müdahalesi.
Hı hı, evet.
Maç 0-0. Birinde ilk yarı dakika 25, birinde ikinci yarı dakika 71. İkisi de tartışmasız. Yani ya işte ceza sahasında bunlar oluyor falan diyorlar mesela. İşte Batshuayi ile Ndiaye'nin pozisyonunda. Ceza sahasında öyle pozisyonlar olmuyor. Ceza sahasında birbirlerini tutmalar oluyor. Ama oyuncu yerdeyken birini diğerinin aşağı çektiği pozisyonlarda penaltı veriliyor çok net bir şekilde. Burada da penaltı verilmesi gerekiyordu ve %100 yanlış karar. Bununla birlikte Samet Belhanda pozisyonunda yine aynı şekilde yanlış karar.
Evet. En son bir de Jorge Jesus'un bir itirazı vardı maç sonunda, kırmızı kart gördü.
O da Zajc.
O da Zajc.
Yani şimdi ya hep diyoruz ki işte hakemlerin de aileleri var. İşte onlara da öyle bakmak lazım diyoruz ama yani hocam gözünün önünde ya.
Hı hı.
Yani çok net, senden daha net kimse görmüyor o pozisyonu. Ve o kadar net devam diyorsun ki. Hani insanlar bu sefer ne oluyor biliyor musun Çiğdem? İnsanların güveni kalmıyor.
Evet. Şimdi zaten seninle program öncesinde de aslında konuştuk. Bir baktık Ali Palabıyık'ın son dönemde değil mi yönettiği maçlara, Alanyaspor Galatasaray maçının ardından.
Hı hı. Evet.
Fenerbahçe maçıyla birlikte 3 maç yönetmiş ve bir Trabzon'un maçı vardı. Bir Ümraniyespor İstanbulspor mücadelesi vardı.
Evet.
Bir de bu Fenerbahçe mücadelesi. Yani baktığımızda aslında bir de kupa var.
Bir de kupa var.
Son 3 aylık dönemde büyük maçlar kendisine verilmediğini gördük.
Evet, Trabzon yani Ocak itibariyle dönmüş. Yani Eylül sonu yapmış Galatasaray Alanya maçı yönetimi.
Hı hı.
Tartışılmış. Hatta Erdem Bey'in ligi bitirtmeyiz diye açıklamasının öncesi o.
Hı hı.
Yani Ali Palabıyık.
Evet.
Şimdi bak Fenerbahçe açısından olaya şöyle bakmak lazım. Şu anda Fenerbahçe derbiden ağır yaralı olarak çıkmış.
Hı hı.
Kötü oynayarak biz burada Trabzon maçından beri seninle yaptığımız her yayında ben ne anlatıyorum? Jesus farklı bir oyun planı geliştirmesi lazım.
Evet.
Fenerbahçe'nin oyunu çözüldü vesaire vesaire. Fenerbahçe'nin oyununda düşüş var.
Hı hı.
Bu ayrı. Ama derbiyi kaybetmiş, hak ederek kaybetmiş bir Fenerbahçe. Sonrasında 3 tane maçını kazanmış ve bir ayağa kalkma, bir nefes alma noktasına gelmiş. Ya biz yeniden bu yarışı götürebileceğiz, yeniden bu yarışta var olabileceğiz inancını kendinde toplamış.
Evet.
Ve son derece kritik bir maça çıkıyor. Adana Demirspor bu ligin işte istatistiklere şimdi tam ezberden konuşmayayım da en çok gol atan ya da en rahat gol pozisyona giren takımlarından bir tanesi. Yani Fenerbahçe özellikle kendi sahasında çok etkili bir takım. Sen de ifade ettiğin bir yenilmezlik serisi var. Ve Fenerbahçe için bu maç öyle bir noktaya gelmiş ki kazanırsa pazar günü Galatasaray-Trabzon maçı var. Büyük maç, ne olacağı hiç belli olmaz. Geçen sezon Galatasaray'ı orada yendi ya da berabere kaldı Trabzonspor şampiyon olduğu sezonda. Ve işte bir çıkış arıyor Trabzonspor, bir puan kaybı olabilir filan. Fenerbahçeliler de diyor ki biz bu Adana'yı yenersek Galatasaray-Trabzon maçı hiç belli olmaz arkadaş. Adamlar 11'de 11 gidiyor ama
Evet. Takılabilirler.
indirebiliriz puan farkını. O havaya girdi Fenerbahçe şimdi. Şimdi bak bu maça Fenerbahçe için artık böyle bir düğüm maça, böyle bir kilit maça Galatasaray maçında ağır darbe almış.
Evet.
Ve Ocak ayına kadar yani şeyden Ekim, Kasım, Aralık 3 ay.
Hı hı.
3 ay dinlendirilmiş bir hakemi Fenerbahçe, Adana Demirspor Fenerbahçe maçıyla hele döndüremezsin.
Hı hı.
Böyle bir atama şekli yok. Lale Hanım yapmamış bu atamayı bu arada.
Evet, ona gelecektim tam. Bir önceki MHK yaptı bu atamayı. 23. hafta ile birlikte Lale Orta'nın ve ekibinin atamasıyla beraber, değil mi?
Şimdi ilk atama yaptılar. Ama şunu söyleyeceğim yani bırakıyoruz diye acaba son giderken bir de bomba mı bırakalım dediler yani. Hayır gerçekten ben hani takımları geçtim. Takımları geçtim. Ya hakemi de mi düşünmüyorsun? Hakem zaten kafa olarak bana hiç kimse anlatmasın. İşte hakemler etkilenmez, etkilenmemesi lazım, psikolojisi sağlam olması lazım. Galatasaray maçından darbeli çıkmış, Galatasaray'ın tepkisiyle çıkmış bir hakem. Fenerbahçe maçında da ya şimdi zaten Galatasaraylılardan tepki yedim. Ben biraz şey yapayım. Fenerbahçe'ye doğru değil de Adana Demirspor, yani bunu kendi içinde düşünmüyordur, dillendirmiyordur da bilinçaltına mutlaka yerleşir bu.
Biraz vücut dili de, beden dili de eleştirildi hakemin. Hatta Jesus'la olan konuşması sırasındaki.